Mutezile ile ehli sünnet arasında bu mesele arasında, bu mesele konusunda tarihte sonu gelmez, bitip tükenmez tartışmalar olmuş. Bu tartışmaların teknik boyutları bir yana tabakat kitaplarında bu konuyla ilgili hoş anekdotlara da rastlıyoruz. Mesela bunlardan birine göre meşhur Mutezili alim Kadı Abdülcebbar, Mutezile'nin e, çok velud alimlerinden, eserleri günümüze ulaşmış. El-Mughni mesela kısmen ulaşmış, e, gerçekten muazzam bir eser. Son dönem şeyin, Mutezile'nin son dönem alimlerinden, müelliflerinden birisi. İşte bu Kadı Abdülcebbar, ehli sünnet kelam alimlerinden Ebû İshâk el-İsferâyinî'nin bulunduğu bir ortama girmiş. İsferayni'yi orada oturur görünce fuhşiyattan münezzeh olan Allah'ı tesbih ederim demiş. Ona bir dokundurma yapmış. Yani Allah Teala hayrı, şerri, masiyeti, günahı, sevabı hepsini Allah Teala yarattı diyenlerden, böyle demekten Allah'a sığınırım demiş. El-İsferayni buna mukabele olarak demiş ki, gene bir ayet okuyarak, mülkünde ancak kendisinin dilediği şeylerin vuku bulabileceği Allah'ı tesbih ederim. Eğer bu kainat Allah'ın mülkü ise, bu mülkün sahibi, maliki oysa, bu mülkte ancak onun dilediği şeyler olur. Dolayısıyla masiyet ve şer de bu mülkte olan bir şeydir. Onun izni rızası olmadan olmaz. Bunun üzerine Abdülcebbar dayanamamış, mukabele etmiş. Rabbimiz kendisine isyan edilmesini diler mi demiş. El-İsferayni cevap vermiş. Rabbimiz dilemediği halde ona isyan edilebilir mi? Yani o dilemedi ama ben o dilememesine rağmen ona isyan ettim. Onun kudretine, onun kudretini aşarak kafa tuttum. O dilemediği halde ben ona isyan ettim demiş oluyoruz. Bunun üzerine Abdülcebbar, Kadı Abdülcebbar lafı değiştiriyor ve diyor ki Allah Teala benim hidayetime mani olsa ve benim için kötülüğü, dalaleti dilese bana iyilik mi etmiş olur, kötülük mü etmiş olur? Bunun üzerine Ebû İshâk el-İsferâyinî diyor ki eğer seni, senin hakkın olan, hak ettiğin bir şeyden men ederse sana kötülük etmiş olur. Ama eğer münhasıran kendisine ait bir şeyden seni men ederse o rahmetini dilediğine tahsis eder. Burada bir zulüm, adaletsizlik, kötülük yoktur. Sen Allah Teala'nın hak ettin mi? Buna dair delilin nedir? Sen neyi hak ettin? İnsan olarak, kul olarak. Ben bunu çalıştım, kazandım, Allah Teala'ya rağmen elde ettim diyebileceğim bir şey var mı? Yok. O zaman senin bu mülkte malikiyet iddia etme şansın yok. Bunun üzerine Kadı Abdülcebbar susuyor ve bir e, mukabelede bulunmuyor. Tabakat kitaplarında arkadaşlar gerçekten ilmin çok enteresan taraflarını, yansımalarını görüyorsunuz. Tabakat kitaplarında çok ilim var. Özellikle e, alimlerin hayatında, tecrübelerinde, geçirdikleri tecrübelerde, bıraktıkları eserlerde, o eserler üzerine olan biten işlerde tabakat kitaplarında bulunmaz bilgiler var. Böyle teknik taraflarıyla çok iştigal ettikten sonra İslami ilimlerin dinlenmek için insan tabakat kitapları okumalı. Bu hem insanı rahatlatıyor, dinlendiriyor hem de insanın bilgi dağarcığına, ibret dağarcığına pek çok şey katıyor. Bunu yazmışken ben aklıma hemen başka bir anekdot geldi. Onu da parantez içinde kaydettim. Burada size aktarayım. Meşhur İmam Bakıllani var. Eş'ari mezhebinin büyük kelam alimlerinden. Rafızi İbnül Muallim diye bir zat var. Şia'nın, Rafızi, Rafıza'nın ileri gelen alimlerinden. Bir gün arkadaşlarıyla bir yerde otururken, bir sohbet ya da münazara meclisinde otururken İmam Bakıllani kapıda görünmüş. Arkadaşlarına dönmüş İbnül Muallim, demiş ki, ah şeytan geldi. İmam Bakıllani bunu duymuş. Niye şeytan diyor? Çünkü İmam Bakıllani'nin öyle bir tartışmada, münazarada öyle bitmez tükenmez bir enerjisi varmış ki karşısındaki adamın iflahını kesmeden bırakmazmış. Sabahlara kadar münazara meclislerinde sabahlara kadar hiç bitip tükenmez bir enerjiyle susmadan, kesilmeden, yorulmadan münazara edermiş. Onun için de muhatapları, münazırları onu şeytan diye isimlendiriyor. Şaşmamak lazım. Arkadaşlarına ha işte şeytan geldi deyince o da kapıdan içeri giriyor, gelip yanlarına oturuyor ve diyor ki siz Allah'ın elem tera enna erselne şeyatine alel kafirine teuzzuhum ezzen dediğini duymadınız mı diyor. Yani kafirlerin üzerine onları sürükleyip canlarını sıkan şeytanları gönderdiğimizi görmedin mi? Bunun üzerine İbnül Muallim susmak zorunda kalıyor.